Saif, Saif. Burada da yok. Gidip öteki odalara bakalım. Vay. Baksana, çok güzel değil mi?
Ama bu bana daha çok yakışır.
İlk ben gördüm, o yüzden benimdir.
Üstünde adın mı yazılı?
Bırak şunu, o benim.
Ver onu.
Allah'ım! Kolyemi ne hale getirdiniz? Ver şunu bana. Şu hale bakın. Kolyemi kullanılmayacak hale getirmişsiniz. Neden bu kadar yaramazsınız? Neden dedim?
Yenge. Çocuklara nasıl el kaldırabilirsin?
Bak. Bana akıl vermeye falan kalkma sakın. Yaramaz çocuklara arada bir ders vermek gerekir. Bunun ne kadar pahalı bir kolye olduğundan haberin var mı?
Katılıyorum. Bir hata yaptılar. Ama bunun çözümü dayak olamaz.
Bak sen. Bunlar senin çocukların mı? Hı? Seni bu kadar kaygılandıran ne? Buraya geldiğinden beri her şeye burnunu soktuğunun farkındayım Alya. Ailen seni böyle mi yetiştirdi yoksa?
Yenge, bu ikimiz arasında bir mesele. Ailemi buna karıştırmazsan minnettar kalırım.
Alya, burada kimsenin aileni düşündüğü falan yok. Kaç paralık insanlar olduklarını düğün günü anladım ben.
Yenge lütfen.
Ne oldu? Laf ailene gelince neden bu kadar rahatsız oluyorsun? Farkındasın değil mi? Annenle baban seni Abdullah ailesine resmen zorla verdi.
Ben her zaman Abdullah ailesinin bir parçasıydım. Bu evlilik sadece bazı ilişkilerin ismini değiştirdi. Eğer bu aileye zorla dayatıldığımı düşünüyorsan, o zaman beni en iyi sen anlarsın. Çünkü kimse kendini zorla kabul ettirmenin ne demek olduğunu senden daha iyi bilemez.
Ne? Ne dedin sen? Bu ne cüret böyle? Bana ne cüretle Abdullah ailesine zorla katıldığımı söylersin? Bu hakkı sana kim veriyor? Bak Alya, haddini aşmasan iyi olur. Gerçekten Zeyn'i hak ettiğini mi düşünüyorsun ha? İkinizin de o odada ne yaptığınızı iyi biliyorum ben. Kocan henüz seni bir eş olarak bile kabul etmedi.
Kocamın bana nasıl davrandığı benim sorunum. Bu benim hayatım. Gereğini ben yaparım. Bu beni ilgilendirir. Seni son defa uyarıyorum. Ben bu evde olduğum sürece hiç kimse bu çocuklara el kaldıramaz. Gidelim Sena. Gel Aru.
Ben geldim.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Bir saniye lütfen.
Evet.
Daha önce karşılaştık mı hiç?
Bilmem. Ben sanmıyorum.
Hadi yenge gidelim artık.
Peki.
Şaziye. Hı? Hı. Ben geldim. Nasılsın? Neyin var? Boş ver, ben buradayım. Her şey düzelecek. Hadi gül biraz. Gül dedim. <laughs>
<laughs>